Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem fotoları bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Kanalımın değerli izleyicileri, iki güzel ayrılmaz çiftlerden olan Gökhan ve Yağmur'dan özel ve güzel aşk fotolarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sizler için yepyeni paylaşımlarla geleceğim. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.